Evet arkadaşlar, bugün köylere ev yapıp onlara ev verip ondan sonra onları mutlu edeceğiz şimdi. Şimdi öncelikle köylere bir ev yapalım, köylülere. Köylülere. Şöyle onlar üç kişilik bir aile olduklarından dolayı onlara şöyle bir mükemmel bir ev yapalım. Şöyle evimizi şöyle geniş olacak şekilde böyle mükemmel bir detayla yapalım. Bu aile kesinlikle bu evden sonra çok mutlu olacaklar ve hayatları daha iyi olacak. Yemin ederim böyle daha iyi hayat, daha mükemmel bir hayat olacak onlarda. Şöyle biraz ses açalım. Şöyle daha mükemmel bir hayatları olacak onların. Şöyle yaptık evimizi. Sonra şöyle çatılarını da yapalım. Böyle köylü hali evini. Güzel bir ev olsun onlara.
Ha bir de arkadaşlar Atatürk'ün dizisini yasaklayan hani şöyle bir tane şey var ya. İşte böyle bir platform işte. Ay işte kaldıran şey var ya. Dur. Durun da bir, bir dakika. Bir dakika. Konuşacağım bir dakika. Bir dakika. Sıkıntı çıktı. Bir dakika. Heh, şimdi konuşayım. İşte Atatürk'ün dizisini kaldıran hani şey var ya işte platform. İşte o platform kaldırılsın diyorsanız bence kaldırılsın ya. Türkiye'den yasaklansın işte. Adını söylemiyorum. Telif atarlar diye adını söylemiyorum. Şöyle. O şey yasaklansın yani. O işte Atatürk'ün dizisini yasaklayan şey kapatılsın. Şöyle evimizi yaptık. Aa, yataklarımız şöyle burada olsun. Burada da şöyle şöyle yataklarımızı yapalım. Evet, şimdi köylerimizi getirebiliriz. Köylerimiz şimdi çok mutlu olacaklar. Şimdi üç köylümüze getirelim. Evet, evlerini çok beğendiler. Şöyle bir de akşam yapalım. Evlerine girsinler artık. Girsene içeriye. Bakın evlerinin evlerinde çok mutlular. Şimdi evlerinde yatacaklar. Aynen, çok mutlular. Çok mutlular. Şimdi köylere küçük bir eşek şakası yapacağım. Küçük bir eşek şakası.
Bakalım eşek şakasını beğenmiş mi? Bana mı küfür etti bu? Bana mı küfür etti? Seni kötü Suriyeli. Suriyeli. Seni Suriyeli pislik. Evet, ev böyleydi. Görüşürüz.